Söyledim, rahatladım. Bazen dürüstlük de işe yarıyormuş gördüğün gibi. Bence ara sıra sen de dene.
Deniz?
Gel aşkım gel de seyret.
Ne oldu ki?
Göreceksin şimdi.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hemen konuşmamız lazım.
Olmaz, şimdi vizitteyim.
Ya beş dakika sonra fısfıslarsın.
Güven.
Ya bir bana güven ya.
Erkan Bey kolay gelsin. Ee, soyadınız Kuloğlu'ydu değil mi?
Evet.
Peki bana Nesrin Kuloğlu'nun kim olduğunu söyleyebilir misiniz? Otelin kasasından her ay bin lira ödeme yaptınız Nesrin Kuloğlu'nun.
Hadi çıktık. Ne söyleyeceksen söyle.
Ya ben şey diyecektim. Uzun zamandır...
Hadi ama.
Ya şey... Dürüst olmak gerekirse... Ne zormuş ya dürüst olmak. Aslı yürü.
Güven ne yapıyorsun?
Yürü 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 yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.